Kardeşim ben bir şey demiştim ama ya. O kill bana lazım demiştim. Buradan şarjör değiştirdim. Üst katta mı?
Aleykümselam baba.
Tamamdır. Yani keşke dediğimi yapsaydın ya. Bak hiç böyle şeylere gerek yok ya. Gitti kilim ya. Bir kilim gitti ya. Neyse sorun yok. Ee, buradaki helikopteri de kaçırmışlar. Çok güzel. Ee, neden ya? <laughs> Neden helikopterlere bunlar yapılıyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Arkadaşlar bunlar çok güzel şeyler değil mi ya? Yani bence bu denenebilir. Bunda ne var? Bunda hiçbir şey yok. Bence bu denenebilir. Hem şu, şu ve şu çok güzel ya. Aslan. Yapıştır mezarcı. Umarım güzel şeyler çıkar ya. Şimdi öncelikle bunu deneyeceğim arkadaşlar. Aa, tek tek mi açıyoruz? Şöyle. Süreli, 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 süreli. Hep süreli verdi. Süresiz vermesi lazım arkadaşlar. Onlu açalım abi. on iyidir. Süreli, süreli, yine süreli. Onlu. Süreli, süreli.
Oo. Bir dakika, üstünde demek.
I am silah.
I am silah.
I am Turkish çatır çutur English.
I am dört adamın sırtında.
İngilizce, abi İngilizce konuşmasını bilmiyorsun.
Ee...
I am silah.
I am silah. Ee... Hmm. Neydi ya?
I am silah.
Aha aha aha. Hey hey hey. Hey hey hey. Hey hello. Hello. Oh my oh my god oh my god. Hello. Türk müsün?
Selamünaleyküm hacı.
Aleykümselam baba.
Aleykümselam. Türk müsün?
Hello, hello.
Where are you from?
I love you.
Arabia. Oh, okay, okay. How are you?
Hello, I from,
How are you today? I am a taxi driver.
I I from Iraq. I from Iraq.
Iraq, Iraq. Uh, okay.
Nice.
Yeah, I am taxi driver.
don't, Don't kill me. Don't.
What?
Don't kill me. Don't.
Okay, okay.
Don't kill me.
No, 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 no. Not kill you. Uh, You going.
Okay.
Gideceğim gibi bitti.
I am silah.
Stop, stop, stop.
Okay. Loot, take loot, take take loot. I am waiting for you. Okay?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Araplara da hiç güvenmiyorum bak.
Your name brother, your
Ee, mezarcı, mezarcı.
Mezarcı, listen, buddy.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. Senin ananı avradını.
Good luck.
You you name? What is your name?
Ben Abraham Lincoln.
My name is uh, Ghaith. Left left.
Sen kimsin lan?
Okay, go.
Kanka burada takım var, bilginiz olsun.
Tamam, size doğru geliyorum.
Ben
Üst katta hiçbir şey yok da Ahmet. Buradan yelek çaldım. Nerede, önünüzdeler mi?
Önümüzdeler kanka, biz bekliyoruz şu an.
Şu sağdan biri gitti.
Ben iki kişi gördüm.
Tamam, belki onlar da
çoğalırlar mı bilmiyorum.
aynen.
Ses geliyor aynen.
Evet. Git kanka, arkandayım, tabanca var. Ha burada kanka, ses buradan aldım.
Abi abi ben senleyim.
Önümde.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Dışarıdan da geldi. Evet.
Çıkacak kanka.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Aldın. Bekle bekle.
Bitti mi? Hayır. Tamam. Geldi geldi.
Silahları!
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
İki kişi var burada. İki kişi var. Öbürü burada kanka. Helal. Helal.
Beni bitirdi.
Helal abi.
Hemen parçacık alıyorum, hazır mısın? Yetişemiyorum.
Basana yerim.
Ben sana dedim.
Arkadaşlar İstanbul'da bir deprem hissettiyseniz Kasa açtı.
benden kaynaklı.
O konuda içiniz rahat olsun. Ben buradaki kötü şansı da hemen salıyorum, burada bir şey çıkmasın ya. Bak çıkmasın diyorum bak. O, o moddayım yani. Ben bugün bir gümüş parçacıyım gibi.
Güzel, güzel.
Ben bugün bir gümüş parçacıyım gibi ama hayırlısı olsun.
Sen kendini buraya sakla.
Buna geç desem verir. Bir tane daha desem.
Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Gitti.
Dolandırıldım. Ne geldi?
E, U C gitti.
E bir şey çıktı mı?
Bir tane daha vur bakayım.
Oğlum bir şey çıktı mı acaba? İstediğimi çıkarttım ya. Vallahi istediğimi çıkarttım. Şimdi test edebilirim işte.
Ee, şunu şöyle yapayım.
<laughs> A K getirsin.
Oo kardeşim, o zaman Kar doksan sekiz senindir.
O zaman ona U M P vereyim.
<laughs> Tamam Sezer gidelim mi? Ha sen Kar doksan sekiz için mi diyorsun?
Aynen aynen.
O el sallıyor ha.
Yani bence tamamız ya.
Bu arada dağın tepesine doğru biri yardırıyor. Helal.
E yani eski keskin nişancılardan kim kaldı yani Mito'cum?
Abi ikinci el bir altın Mirado aldım ben.
Çok iyi, geldim.
Ama Kilometresi az, iki bin kilometrede sadece. Kazası Allah kahretsin.
Şu yani çek sanayiye çek ya. Sanayiye çek ya.
Abi çıtır atar, ondan bir şey olmaz ki. Nereye gitsek sence nerede adam vardır?
Sen Martin şu tepeye çık abi.
üç, iki, bir kayıt.
Yolumuz açık. İlerliyoruz arkadaşlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur. Allah yolumuzu hep açık etsin arkadaşlar.
Amin. Ya Rabbil alemin.
Bunu öldürmeyeceğim arkadaşlar çünkü...
Hi.
Merhaba, hi.
No.
Okay, okay.
Hi.
Okay, good luck. Okay.
No, listen, listen. listen.
No, no, no. Okay.
Uh,
No, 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 no. No, no, no. Hey, hey, hey.
I will.
Selamünaleyküm.
No.
I will tell them not to kill you.
No, no, no. No.
What? Why?
Hey. No, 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 no. I'm don't kill you. No kill. No, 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 no.
üç yılda tam üç dil öğrendi. Şu an İngilizce, Hintçe ve Urducayı ana dili gibi konuşuyor.
Hi.
Merhaba, hi.
No.
Okay, okay.
Hi.
Okay, good luck. Okay. No, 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 no. Hey, I'm don't kill you. No kill. Hey, nope, nope. Nope. Nope.
No, no, no.
No, no. Okay, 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 okay. No.
No,
No, no, no, no, no. Okay, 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 okay. Okay.
You have hashtag.
Sorry.
I, I, I never see the
Sorry, sorry, bro. Sorry.
Why? I'm asking. Hey, buddy. Why? Why no kill? I'm asking.
No, no, no. Ah, yeah, I'm YouTuber. Yeah.
Okay, what's, what's the reason why you don't kill me? I'm not gonna kill you, but tell me what's the reason?
Okay, okay, I'm no. YouTube Mezarcı. Good luck, okay?
Your name, your name. Your name, brother. Your name.
Ee, mezarcı. Mezarcı.
Mezarcı, listen, buddy.
<laughs> Good luck.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Why? Why did why?
Good luck. Gecenin bu saati yani ayıp, karaktersizlik değil ya, yaptığı ayıp. Hani beni vurabilecek kapasitede bir oyuncu değildi hiçbirisi. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum.
Selamünaleyküm kardeş. Ben Sezar.
Aleykümselam.
Erkek olarak bootcamp'ı bekliyorum.
Uçağı mı konuşuyorsun?
Konuşuyorsun lan oradan.
Sıcak sıcak diyor lan.
O ne lan? O, oha, E yedi yüz altmış iki sıkıyor. Aa bir dakika. Aa sesi geldi, sesi geldi. Bir dakika lan, sesi geliyor. Altta altta.
Kanka solda.
Sesleri geliyor.
Var.
Aa ses geldi. <laughs> Bir dakika.
Aa bunlar lan, yeminle bunlar.
Bunlar mıydı?
Aa bunlar bunlar ya, bu kız işte küfreden kişi.
Allah Allah.
Aynen.
Sesi gelmiyor.
Aa buradalar diyor bak. Duydun mu?
Bilmiyorum ki, bir kere geldi sesi de.
Lan bir şey de demedim ha. Dedim ki bootcamp'e gelen.
Üstümde mi? Aynen. Bu, bu, bu yabancı herhalde.
Ee?
Bu yabancı galiba.
Ya
Bitirmeyeyim mi? Ha?
Geliyor.
Sesi geldi vallahi.
Karşı, karşı. Küfreden sen miydin? Küfreden sen miydin karşım? Ha?
Ne? Hayır ben değilim. Niye yumrukluyorsun?
Ben değilim, niye yumrukluyorsun diyor.
Aa diğeri burada.
Bence buydu.
Yallah lobi.
Yallah lobi, yallah yallah lobi, yallah lobi.
Aa! Bu hala geliyor sesi.
Hala küfrediyor.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Kardeş A K M gelmiş. Adı Los Leones. Los Leones'in de e, galiba anlamı şey, çöl fosili demek. Değil mi?
Aynen.
Sen İngilizce biliyorsun. Aynen dediğine göre.
Aynen.
Aynen.
İngilizcem iyidir ya.
<laughs> Aynen.
Bugün bugün İngilizce söz söyledim mesela. Atarlı söz İngilizce ama. Hmm.
I am silah.
Kardeş bu Los Leones'in anlamı yok ha. O değilmiş. Onu sana söyleyeyim de. Şu an baktım öyle bir şey yokmuş.